Merhaba değerli dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün e, sizlerle e, geleneksel tıp ve tamamlayıcı tıp tedavi yöntemlerinden biraz bahsetmeye çalışacağım. Sizlerin de bildiği gibi son bir yıldır hepimizin hayatında olan, gündeminde olan, hepimizin bir şekilde ilgilendiği, kullandığı, faydalandığı bir e, alan. E, geleneksel tıp, e, zaman zaman tamamlayıcı tıp, zaman zaman alternatif tıp e, tanımlarını e, birbiri yerine kullanıyoruz. Peki bunların hepsi aynı şeyler midir? Aynı şeylerden mi e, bahsediliyor? Biraz bugün bunlardan da bahsedelim. E, geleneksel tıp dediğimiz tedavi yöntemleri bir kültüre, bir coğrafyaya ait, işte içerisinde bir kültürün ürünü olarak dini inanışların, geleneğin, göreneğin, sembol dilinin, ritüellerin olduğu, sözlü olarak kuşaktan kuşağa aktarılan, işte şifacılar, halk hekimleri tarafından aktarılan, sözlü olarak aktarılan sağlık, hastalık bilgilerinin bütününe biz geleneksel tıp diyoruz. Peki tamamlayıcı tıp dediğimiz şey nedir? Tamamlayıcı tıp yöntemleri bugün de konvansiyonel tıpın yararlandığı, modern tedavilere destekleyici olarak kullanılan tedavilerin hemen hepsi, ama yöresel olması şart değil, belli bir bölgeye, belli bir coğrafyaya, belli bir kültüre ait olmayan tedavi şekillerine biz tamamlayıcı tıp diyoruz. Bunlar nelerdir? Hepimizin bildiği gibi işte geleneksel tedavi yöntemlerinde akupunkturdan tutun, fitoterapiye kadar, aromaterapiye kadar kupadır, sülüktür, işte müzik terapidir, yogadır gibi vesaire bir sürü sayabileceğimiz yöntemler mevcut. Peki alternatif tıp dediğimizde neyi kastediyoruz? Bu kavram da günümüzde hala daha tartışılan kavramlardan bir tanesi. Tıbbın alternatifi olmaz ama tedavinin alternatifi olabilir, tedavinin çeşitleri olabilir. Bugünkü modern tıp dediğimiz konvansiyonel tıbbın temelleri esasında geleneksel tıbba dayanmaktadır. Ta ki on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren işte endüstri devriminin olmasıyla bilimsel araştırmaların hız kazanması, eczane sektörünün işte laboratuvar ortamında araştırmaların olması, ilaç dediğimiz e, <clears throat> tedavi şeklinin ortaya çıkmasıyla e, geleneksel tıptan uzaklaşılıp e, biraz da bu alan açıkçası hor görülmüş, daha e, kapalı toplumların, kırsal kesimin, e, ekonomik seviyesi düşük olan toplumların yararlandığı, faydalandığı, başvurduğu bir alan olarak gelmiş. Ta ki e, işte son bir yıldır e, belki bu zamana kadar en popüler, en ilgi gördüğü bir dönemi yaşıyor diyebiliriz geleneksel tedavi yöntemleri. İşte gün geçmiyor ki uzmanlardan, yazılı görsel basında, sosyal medyada hakeza öyle bir bilginin paylaşımı, <clears throat> tavsiyelerde bulunulması, işte bir baharatın, bir şifalı bitkinin, bir tedavi yönteminin iyi geldiğine dair bilgiler paylaşılıyor. Esasında geleneksel tıp tedavi yöntemleri <clears throat> halk hekimliğinin alanına giren konulardır. Halk hekimliği dediğimiz zaman değerli dostlar, belki tıbbın sadece sağlık hastalık konularından ziyade biraz daha kültürel, sosyal boyutunu da bu noktada ele almak gerekiyor. Tarihten bugünümüze kadar gelen süreçte de toplumların yaşanılan hastalıklarla, olaylarla ilgili bir takım düşüncelerinin olması, bu hastalığın nereden, neden kaynaklandığı konusunda düşüncelerinin olması, bir toplumun algısının olması ve <clears throat> bunun neticesinde de toplum teşhisi dediğimiz toplumun o yaşanılan sorunla ilgili koyduğu teşhisleri görüyoruz. İşte geçmişte, tarihte de daha önce de bahsettik videolarımızda, çeşitli medeniyetler hastalıkların işte pislik, temizlikle ilintisi olduğunun, işte hijyene dikkat edilmediğinden, bir takım günahların karşılığı olarak cezalandırıldığından, günümüze geldiğimizde ise yine işte tabiatı tahrip ettiğimizden dolayı tabiatın bizden intikam aldığı, yine günah, insanoğlunun çok günahkar olduğundan dolayı cezalandırıldığı gibi vesaire birçok sebep sayılabilir. Toplumun bu konuyla ilgili düşünceleri mevcut. Peki halk hekimliği dediğimiz geleneksel tıbba insanlığın hiç olmadığı kadar günümüz dünyasında bu kadar ilgi göstermesinin nedenleri ne olabilir dediğimizde bu konuya Dünya Sağlık Örgütü'nün de kayıtsız kalmadığını görüyoruz. İşte bin dokuz yüz doksanlı yıllardan iki bin yıllara geldiğimizde hani hep dedik ya Daha ekonomik seviyesi düşük olan toplumların, kapalı toplumların kullandığı tedavi yöntemlerinin artık gelişmiş ülkelerde de çok rağbet gördüğünü görüyoruz. Bu noktada da Dünya Sağlık Örgütü bu konuyla ilgilenmiş üye ülkeler arasında bir takım işte anketler, stratejilerin geliştirilmesi, uygulanması, bu konunun daha standartize edilip daha bilinçli yararlanılması konusunda bir takım araştırmalar, anketler, raporlar düzenlemiş. Peki Dünya Sağlık Örgütü doğal, geleneksel tedavi yöntemleri, tamamlayıcı tedavi yöntemleri nasıl bir tanım getirmiş? Fiziksel, ruhsal sağlığın korunmasında, bunların tanısı, teşhisinde, iyileştirmesinde, hatta sağlığın iyi olma halinin sürdürülebilmesinde belli bir kültüre bağlı bilginin, tecrübenin, bu bilgi tecrübe zaman zaman açıklanabilen, zaman zaman açıklanamayan bir takım <clears throat> tedavi şekillerinin bilgi, beceri ve uygulamaların hepsine bir bütünle geleneksel tamamlayıcı tıp tanımını yapmıştır. Peki bu yapılan araştırmalarda, anketlerde neden insanlar bu kadar ilgi gösteriyorlar? Bunların arasında modern tıpta, tıbbın bazı hastalıkların tedavisine cevap veremeyişi, ilaç endüstrisine bir tepki olarak insanların işte doğal hayata, doğal beslenmeye, doğal tedavi yöntemlerine yönelmesi, ilaçların hakeza yan etkisinin olmasından kaynaklanan yaşam sürelerinin uzaması, insanların daha iyi yaşlanmak, daha sağlıklı yaşlanmak, <clears throat> daha sağlıklı bir hayat mottosuyla bu alana yönelişi görüyoruz. Peki bu yönelim sırasında konvansiyonel tıp diyebileceğimiz geleneksel tıp cenahında böyle süregelen bir tartışma ve bir çekişmenin olduğunu görüyoruz. Yine bu kovid on dokuz sürecinde de insanların iki gruba ayrıldıkları, işte bir grubun ilaçların yan etkisi tamamen olacağından dolayı ilaç tedavisini reddedenler, diğer kısımda ise geleneksel tedavi yöntemlerinin hiçbir işe yaramayacağı, <clears throat> bu tedavinin mutlaka ilaçlarla olması gerektiği düşüncesinde olanlar. Şimdi her iki açıdan baktığımızda geleneksel tıp tedavi yöntemleriyle modern tedavi yöntemleri arasında bir kere felsefe farklılıkları var değerli dostlar. Geleneksel tedavi yöntemleri bir ev tıbbıdır, gözleme dayanır, deneyime dayanır. Ev tıbbıdır, kişinin kendi sorumluluğunu alması vardır. Hastalığın tedavisinde, sağlığı konusunda inisiyatif alma yetkisi vardır. İşte dedik ki yaşam sürelerinin uzaması, insanların doğala, yani tedavide daha doğal olanı, daha yan etkisiz olanı tercih etmeleri gibi birçok neden sayabiliriz. Tabii bunlardan bir tanesi de dünyada hızla yayılan doğal yaşam felsefesi, doğal beslenme felsefesi ve geleneksel tedavi yöntemlerinin hemen hemen bütün dünyadaki çok farklı medeniyetlerin, çok farklı kültürlerin tıbbına baktığımız zaman hepsinin ortak bir noktası var. O da şifa bir bütündür. İnsanı bir rahatsızlığı konusunda ele alacaksak hem ruhsal tarafıyla hem bedensel tarafıyla aynı anda bir bütün olarak ele almamız gerekiyor. Dolayısıyla da diğer taraftan baktığımız zaman konvansiyonel tıpta insanların tedavide tek bir seçeneğe seçmeleri gerektiği ve bu konuda çok fazla söz hakkı olmaması ve sadece noktasal etkinin, sorunlu olan organın tedavi edilmesi gibi farklılıklar arz ediyor. Peki geleneksel tedavi yöntemlerinde günümüz dünyası işte şu anda da sıcak olan, hepimizin gündeminde olan pandemi sürecinde yine halkın bütün dünyada çok önemli bir teveccühü oldu, çok önemli bir yönelimi oldu. Bu sadece yönelmeyle kalmadı. İşte uzmanların dikkatini çekti. Evet, halk tarafından hepimiz kullandık ve bu araştırmalara da konu oldu. Ve bu süreçte yayınlanan yayınlarda özellikle Çin'in pandemide başarılı olmasında modern tıp tedavilerinin yanı sıra geleneksel tedavi yöntemlerinden de yararlandığı, işte biliyorsunuz Çin tıbbında akupunktur ve fizyoterapi çok önemli yer alır. Bu iki tedavi yöntemini kullandığı, işte hastalığı yönetmede, ve uygulanan tedavinin e, başarılı sonuç alınmasında, e, hastanın tedaviye uyumunda çok yardımcı olduğu konusuyla ilgili yayınlar yayınlandı. Yine bilim adamlarının yaptıkları araştırmalarda içilen bitki çaylarının virüsün hücreye girmesini engellediğini, hücreye tutunamadığı konusunda yine gelen bir takım araştırmalar var. Birçok yöntem olmasına rağmen yaklaşık otuz kırk hatta bunu elliye yakın çıkartabiliriz. Tedavi çeşitlerinden fitoterapi bütün dünyada ve bizim ülkemizde de ilk sırada yer aldı. Her zaman olduğu gibi ben de her zaman söylerim, hangi tedavi yönteminden yararlanıyorsanız yararlanın, bu geleneksel tıp yöntemi de olabilir, tamamlayıcı tedaviler de olabilir. Mutlaka ama mutlaka yanında bitkiler olmalı. Bitkilerin yeri ayrı ve nitekim araştırmalarda bunu gösteriyor. Fitoterapi yani bitki çayı kullanımları ilk sırada geliyor. Peki e, hemen isterseniz böyle bir kısaca e, ülkelerin dünyada e, geleneksel tedavi uygulamalarına ilgileri nasılmış, onlara bir bakalım isterseniz. Dünya Sağlık Örgütü'nün yine bin dokuz yüz doksanlı yıllarda dediğimiz gibi bu konuya ilgisiz kalmayışı, bir takım üye ülkeleriyle çalışmalar yapıp stratejiler geliştirmesi, işte bu özellikle bu uygulamaları standartize etmek, daha uygulanabilir, daha bilimsel, daha sonuç odaklı, daha veri odaklı olabilmesi için bir takım çalışmalar yapılmış. Evet, e, e, yine Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı araştırmalarda e, insanların neden bu konuya ilgi duydukları konusunda e, ilaçların yan etkisinden e, dolayı e, ve daha doğal, daha yan etkisi olduğu için geleneksel e, tıbbı e, seçtikleri. Yine e, Amerika'da bir e, Amerika'da ve birçok devlette yapılan şeylerde, araştırmalarda bir yıllık süreç içerisinde aile hekimlerine müracaat eden hastalarda kas iskelet rahatsızlığı olan hastaların yüzde yirmi üçünün osteopati uygulayan hekimlere de müracaat ettiği görülmüş. Yine multiple skleroz yani M S dediğimiz hastalarda ise İspanya'da doğal tedavi yöntemlerine e, müracaat eden e, kişi oranı yüzde kırk bir.
Kanada'da yüzde yetmiş ve Avustralya'da yüzde seksen iki oranındaki kişiler M S dediğimiz rahatsızlıklarda doğal tedavi yöntemlerine müracaat etmişler. Ee, ülkelere göre geleneksel tıp, tamamlayıcı tıp uygulaması yapan kamu ve özel hastane sayılarına baktığımızda Çin'de iki bin beş yüz hastane, Hindistan'da iki bin sekiz yüz altmış hastane, Kore'de yüz yirmi sekiz hastane ve iki yüz altı kamu sağlığı merkezi şeklinde, e, hastanelerin olduğunu, kuruluşların olduğunu görüyoruz. Yine e, Dünya e, Sağlık Örgütü'nün geleneksel tamamlayıcı tedavi uygulamalarında en çok hangi e, amaçla vurulan, e, amaçla başvurulduğunu belirlemek için hastalıklar grubuna baktığımızda ise bunların başında tansiyonu düşürmek için insanların yüzde otuz sekizlik bir oranda müracaat ettikleri, ağrıyı gidermek için yüzde otuzluk bir kesim müracaat etmiş, enfeksiyonu tedavi etmek için yüzde on üçlük bir kesim ve kan şekerini düşürmek için yüzde dokuz oranında, yine kanser tedavilerinde de yüzde altılık bir kesim müracaat etmiş. Ve diğer ülkelere baktığımızda Amerika, Almanya, İsviçre, Japonya, Küba nüfusunun yüzde kırkından fazlası geleneksel tamamlayıcı tıbbı da en az yılda bir defa müracaat ettiklerini görüyoruz. Ee, yine Hollanda örneğine baktığımızda Hollanda'da nüfusun yaklaşık yüzde sekseni tıbbi tedaviler konusunda tam bir seçim hakkına sahip. Gerek temel sağlık sigortaları, gerekse sağlık sigortalarında özellikle böyle bir talepleri var karşılanması noktasında ve e, yüzde altmışlık bir oranda da karşılanıyor bildiğim kadarıyla. Peki Türkiye'ye geldiğimizde bu oranlar nasıl? Türkiye'de geleneksel tedavi ve tamamlayıcı tedavi yöntemlerinde kullanım oranları yüzde altmışları bulmuş durumda. Bu da ne demektir? Her iki hastadan birisi mutlaka doğal tedavi yöntemlerine, tamamlayıcı tedavi yöntemlerine müracaat etmiş. Ve yine bu çalışmada önemli bulgulardan bir tanesi de ilk sırayı otuz beş yaş üstü kadınlar yer alıyor. Her zaman olduğu gibi bu konuda da sağlık konusunu her zaman söylerim. Sağlık konusunda farkındalık noktasında, bilinç noktasında hanımlar her zaman en başta gidiyorlar. Yine bir diğer konu bu araştırmada yapılan, daha doğrusu son yapılan bütün araştırmalarda hani hep dedik ya, eğitim ve gelir düzeyinin geleneksel tedavi yöntemlerinde önemli bir etken olduğu düşünülüyor ama bu son çalışmalarda bu durumun böyle olmadığı, eğitim ve gelir düzeyinin belirleyici bir etken, herhangi bir etkisi olmadığı yine yapılan araştırmalarda görüyoruz. Peki kanser hastaları üzerinde bir çalışma yapılmış. Kemoterapiye giren hastaların yüzde seksen biri tedavileri devam ederken geleneksel tedavi yöntemlerine müracaat ettiğini görüyoruz. Bu oran içerisinde yüzde elli altısı hastalığı yenmek amaçlı tedavilerden yararlandığını söylemiş. yüzde yirmi altısı fiziksel olarak daha iyi hissetmek için yararlandığını söylemiş. yüzde on yedilik kısım ise ruhsal olarak rahatlamak için kullandığını söylemiş. Yine Türkiye'de yapılan araştırmada e, kemoterapi alan kanser hastalarının yüzde doksanı kemoterapi alım sırasında, kanser tedavisi sırasında bitkisel karışımlardan, bitki çaylarından faydalandığını, bu yöntemden e, faydalandığını görüyoruz. Evet, e, değerli dostlar, e, bugün e, sizlere geleneksel tedavi yöntemlerinden, tamamlayıcı tedavi yöntemlerinden bahsetmeye çalıştık. Dediğim gibi bu alan belki zaman zaman söylediğimiz gibi boynu bükük, garip bir konu olarak gelmiştir ama ben hiç öyle düşünmüyorum. Her zaman halk hekimliği dediğimiz geleneksel tedavi yöntemlerinin sessiz ve derinden bir varoluşu oldu. İnsanların her zaman teveccühü bu konuya oldu ve olacaktır da. Gönül arzu ediyor ki bizim ülkemizde de şükürler olsun işte bin dokuz yüz doksan bir yılında akupunktur yönetmeliğiyle ilk adım atıldı. Daha sonrasında iki bin on dört yılında geleneksel tamamlayıcı tıp enstitüsü kuruldu ve on sekiz üniversitede uygulamalar yapılıyor. Bunlar tabii ki çok sevindirici gelişmeler ama gönül arzu ediyor ki bizim ülkemize has, bu coğrafyaya, bizim kültürümüzde olan şifacılık dediğimiz halk hekimliğine dair o bilgilerin, hatta botanik kısmı her yörede yetişen, her rahatsızlığa sözlü kültürle gelen, bilirsiniz mesela köylerinize gittiğinizde büyükleriniz işte falanca bitkinin falanca rahatsızlığa iyi geldiğini, falanca bitkiyle melhem yapıldığında yaralara, yanıklara çok iyi geldiği gibi birçok şeyi duyarsınız. Yine bizim Anadolu kültürümüzde özellikle ocak dediğimiz bu şifacıların, halk hekimlerinin ve elden ele el almak dediğimiz yöntemiyle aktarılması, kuşaktan kuşağa aktarılması halen daha var. İşte bu ocaklar baktığımızda kimi cilt rahatsızlıklarında e, iyi gelir, kimi işte e, aklınıza gelebilecek e, birçok kırık çıkıkta yine herkese iyi e, geldiği düşünülen ocaklarımız var. Bunların biraz daha e, üniversitelerimiz tarafından benim e, hep hayalim, e, arzum e, bu kültürü, bu bilgiyi her yörede, yani Güneydoğu Anadolu, Anadolu bölgesi, Ege'de olan şifacılarımızı, bu tür bilgileri kayıt altına alınması, üniversiteler tarafından araştırılması ve bunu daha geliştirerek insanlığın faydasına sunma konusunda çalışmalar inşallah olur. Var, evet, şükürler olsun artık yüksek lisans tezlerinde görüyoruz, okuyoruz. Ama çok kısıtlı çalışmalar. Mesela M S ile ilgili biraz önce dedik ki işte oranlara bak, İspanya'da yüzde kırk bir dedik, Kanada'da yüzde seksenlere varacak düzeyde bir ilginin olduğunu görüyoruz. Bu ilgi boşuna değil dostlar. Şunun şu kadarını söyleyeyim. M S bitkilerle en kolay, en iyi sonuç veren rahatsızlıklardan bir tanesi. Biz araştırmaları okuyoruz, dünyadaki verileri paylaşıyoruz. Bizim ülkemizde de bu anlamda güzel çalışmalar var. Bu ülkede yirmi yıl öncesinde M S ile ilgili bitki kullanım faydasını gören insanların radyo programlarına, canlı yayınlara alınıp paylaşıldığı bir bilgiden bahsediyoruz. Burada bu bilgiyi kimin paylaştığı, kimin yaptığı önemli değil. Önemli olan sonuç, elde edilen fayda. Bu faydanın insanlığın faydasına kullanmak üzere bilimsel, aklı ayakları yere basan verilerle ortaya konulabilen, hatta bunu dünyaya duyurmak, dünyadaki bütün insanlığın hizmetine vermek adına bir çalışma olmalı. Yoksa kimin söylediği, kimin yaptığı hiç önemli değil. İnşallah bu konuda çok daha rahat konuşabileceğimiz, tecrübelerimizi paylaşabileceğimiz zamanlar da inşallah olacaktır. Gönül arzu ediyor ki dediğim gibi o kadar bu noktada Anadolu özellikle çok zengin, bizim topraklarımız, bizim insanlarımız çok zengin. Bu bilginin kayıt altına alınması ve dünya bunun değerini değerli dostlar çok iyi anladı. Ve bakın şu an bütün dünyada bir şifacılar şeyi var, e, geleneği var diyelim, ilgisi var insanların. Bu bir gerçek. Yani şifacı dediğimiz, halk hekimleri dediğimiz insanlar, ben öyle şifacılar tanıyorum ki sizinle on dakikalık bir hasbihalle adeta M R'ınızı bütün ruhsal, fiziksel anlamda M R'ınızı çekip vücutta hangi sorunlu olduğunu size söyleyebilecek kadar Rabbimin yeteneği vermiş yetenekli insanlar tanıyorum. Keşke o şifacı diyebileceğimiz, halk hekimleri diyebileceğimiz insanların tanıyabilsek, meclislerinde bulunabilsek, o bilgiyi alabilsek, en ince ayrıntısına kadar kaydetsek ve insanlığın faydasına sunabilsek. İnşallah bizim ülkemizde de güzel şeyler olacak. Artık uzman doktorlarımız da bu konuyla yakından ilgileniyorlar, toplumu bilgilendiriyorlar bu noktada. Ee, buradaki biraz daha alaylı dediğimiz, işte halk hekimliği dediğimiz bu sözlü kültürden gelen, ocaktan gelen, şifacı diyebileceğimiz alaylı kesimde biraz daha böyle entegre olabilmek. Şu anki yapılan yayınlarda da esasa gelinen bu nokta şu: tıbbın, sağlık bilimlerinin diğer disiplinlerle, ortak sosyal bilimlerle birlikte ortak bir çalışma yapıp ve farklı çalışmalarla faydalı olabilmek ve insanlığa hizmet edebilmek. İnşallah bundan sonrası için duamız bu şekilde olsun. Bu pandemi sürecinde de şükürler olsun ilgi gösterdik ama her zaman söylediğimiz bir şey var ki evet, Covid on dokuzda e, zencefil, zerdeçal bunların başında geliyor. Çok mutlu olduk. Bitkilerin bu denli değer görmesi, toplumda anlam bulması, insanların sağlığına, orada hiç şüphemiz yok. Ama burada önemli olan bilinçli kullanımdır, sistematik e, kullanımdır, e, hedef odaklı e, kullanımdır. Yani biz bir e, bitki çayını içtiğimizde, bir e, geleneksel tedavi e, yönteminden yararlandığımızda hangisi olursa olsun ama bir amaç olmalı, bir hedef olmalı. Benim varacağım nokta şuralar olmalı gibi bir hedefimiz olmalı. Şükürler olsun, bu bir kez daha bize gösterdi ki bitki çaylarından düzenli yararlandığımızda, onları bir Yaradan'ın bir dost eli olarak gördüğümüzde en amansız sorunlara bile bize şifa olduğunu bir kez daha bu Covid on dokuz pandemi sürecinde gördük. Yine e, İsterseniz bu süreçte hepiniz uzmanlarımızın da tavsiyeleri eşliğinde esasında geleneksel tedavi yöntemlerinde koruyucu hekimlik esastır. Hiç e, o hastalığa yakalanmamak adına madem pandemideyiz, e, uzmanlarımız da bu noktada açıklamaları var. İşte kovid on dokuz virüsüne e, içilen bitki çayları, e, hücreye girmesini, hücreye tutunmasını önlediğini, hatta kan sulandırıcı özelliğinden dolayı, tutunmadığından dolayı bitki çaylarını mutlaka kullanmak gerektiğini, velev ki yakalandıysak olabilir. Bu noktada yine aldığımız tedavilerin yanı sıra içeceğimiz bitki çaylarının bu tedaviyi olumlu anlamda sonuçlanmasına yardımcı olacağı, tedaviyi yönetmede, hastalığı yönetmede bize yardımcı olacağı konusunda uzmanlarımız hemfikir. O zaman yararlanmayı ihmal etmemek gerekiyor. Evet, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Zaman ayırdığınız için hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum. İnşallah farklı bir programda, farklı videoyla sizlerin huzurlarınızda olmak temennisiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.